Bir süredir senaryo okuyan oyuncu Kerem Bursin, önceki gün Etiler'de yapımcı Burak Sağyaşar ile bir araya geldi. Meslektaşı Hande Erçel ile aşk yaşayan Bursin, evlilik açıklamasıyla dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Yeni proje için bir görüşme gerçekleştirdiğini belirterek detay vermekten kaçınan Bursin, henüz netleşen bir proje yok ama güzel işler üzerine konuşuyoruz dedi. Geçtiğimiz haftalarda İtalya'ya bir seyahat gerçekleştiren ve yoğun ilgiyle karşılaşan Bursin, bu kadar ilgiyi beklemiyordum. Bir sürü oyuncumuz Avrupa'da Türkiye'yi temsil ediyor ve seviliyor. Bu harika bir duygu, ifadelerini kullandı. Sosyal medyada Can Yaman ile kıyaslanması hatırlatılan oyuncu, ben rekabet halinde değilim. Olayı rekabet olarak görmek yanlış. Hepimiz farklı ülkelerde Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ediyoruz dedi. Sevgilisi Hande Erçel ile ilgili gelen sorulara da cevap veren Kerem Bursin, biz bir aradayken hiç iş konuşmuyoruz. Kendi dünyamızı yaşıyoruz dedi. Evlilik düşünüyor musunuz sorusuna cevap veren ünlü oyuncu, ilişkimizin tadını çıkarıyoruz. Evlilik çok önemli bir mevzu. Önümüzde işlerimiz ve kariyer planlamamız var. Evliliği konuşmak için henüz erken dedi.